Herkese merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir Shiba videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Shiba tek seferde beş yüz kırk iki milyarlık yakımından bahsetmek istiyorum. Peki bu beş yüz kırk iki milyarlık yakım nerede? Arkadaşlar bunu bana daha önce de sorduğunuz, bakın Twitter'da World State kripto para araştırma, daha doğrusu balinaların ve yakımları gösteren bir sayfa var burada Twitter'da. Şu sayfaya gelerek, tamam mı? Bu sayfada hangi balinalar hangi kripto para birimlerine yönelmiş, hangi kripto para birimleri ne kadarlık yakım yapmış, hangi kripto para birimleri hangi cüzdana transfer gerçekleştirmiş. Bu site, yani bu sayfa tamamen bunu takip ederek, yani bu olayları takip ederek burada paylaşıyor. Shiba'nın beş yüz kırk iki milyarlık yakımını burada da görebilirsiniz. Aynı zamanda Shiba Swap üzerinden de görebilirsiniz. Hemen şurada göstereyim. Bakın buradan da görebilirsiniz. Yani Shiba Swap üzerinden de görebilirsiniz. CoinMarketCap'te göremezsiniz arkadaşlar. Bak burada beş yüz seksen dokuz trilyon yazıyor. CoinMarketCap bunu güncellemiyor. Yani piyasada binlerce coin yakımı yapan tokenler var. Bu adam hangi birisiyle uğraşacak yani? CoinMarketCap hangi birisiyle uğraşacak? O yüzden burayı güncellemiyor. En güncel Shiba Swap ve World State verilerinden bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani Shiba'nın beş yüz kırk iki milyarlık yakımı gerçekten öyle yabana atılacak bir rakam değil. Şimdi benim bu videoda ne anlatmak istediğimi şöyle söyleyeyim sizlere. Boğa sezonunda her kripto para birimi yükselecek diyorsunuz da siz bir de Shiba'yı görün. Yani bu yakımları boşuna yapmıyorlar. Bu anlaşmaları, bu ödeme yöntemi olacak olan anlaşmaları boşuna yapmıyorlar. Shiba'nın burada bir ayrıcalığı var. Bunu yükseliş trendinde ya da boğa sezonunda görebiliriz. Yani göreceğiz inşallah. Bunun böyle olacağını ben tahmin ediyorum yüzde doksan dokuz ihtimalle. Şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar da diyor ki Shiba boğa sezonunda bir sıfır atar mı? Ben Shiba'nın boğa sezonunda iki sıfır. Bakın boğa sezonunda Shiba'nın en az iki sıfır atacağına ben inanıyorum. Tabi boğa sezonu bugün geldi ya, hemen bugün atacak diye bir şey yok. Boğa sezonu bitene kadar iki sıfırı rahat bir şekilde sileceğine ben inanıyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bu sadece benim görüşlerim. Bu benim düşüncem. Sonuçta herkes düşüncesini belirtmekte özgür. Buna kimse karışamaz. Dediğim gibi Shiba Swap üzerinden ve World State verilerinden Shiba'nın coin yakımlarını ve Shiba alımlarını buradan izleyebilirsiniz. Bu kısa çapta bilgileri sizlere vermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.